Merhaba arkadaşlar, bugünkü gündemimizde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki 2024'teki seçimleri ele alacağız. Analiz edeceğiz. Daha 2 sene var ama öngörülerimiz tutacak mı tutmayacak mı buradan da göreceğiz. Biliyorsunuz şu an Başkan Biden var. 2024'te kendisi aday gösterilmeyecek. Mazereti olarak da unutkanlığı var. Bazı şeyler hatırlayamıyor. Onun yerine demokratlar başka bir aday gösterecek. Belki de daha erken bir aday da olabilir, seçim de olabilir. Bunu göreceğiz. Cumhuriyetçiler mi kazanacak, demokratlar mı kazanacak? Bunun analizini yapacağız. 8 Kasım'daki seçimi de biliyorsunuz. Daha önceki bir videomuzda Cumhuriyetçiler 53 ile 55 arasında kazanacağını analiz etmiştik. Neden kazanacaklarını madde madde söylemiştim. Şimdi 2024'teki seçimleri ele alacağız. 2024'teki seçimlere Biden gelmiyor. Onun yerine Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi aday olabilir veya başka bir aday olabilir. Onu göreceğiz. Ama demokratların neden kaybettiğini, cumhuriyetçilerin neden kazanacağını tek tek açıklayacağım. Birincisi nedeni demokratların başındaki Biden'ın unutkanlık ve hatırlamama konusundan dolayı başkanlığı zedelenmiş durumda, oy kaybına sebep olmakta. İkinci olarak halk tarafından %75 ekonomi. Ekonomiyi iyi yönetemedi Biden. Daha önceki Covid salgınından dolayı Donald Trump kaybetmişti. Onun büyük bir ekonomik olarak bir yükümlülük gelmişti Biden'ın üzerine. Bu yükü atamadı. Daha çok yük yükledi. 40 senenin en fazla enflasyonu olduğu bir dönemdeyiz. Bunun en büyük sebepleri Covid vakaların olup ve kapanması, dünya birçok ülke kapanması, ihracatın, ithalatın büyük sıkıntılar yaşanması, tedarik zincirlerin kapanması gibi nedenlerden dolayı dünyada büyük bir ekonomik darboğazlık var. Bu da Amerika'ya da yansıyor. Amerika bu süreci Biden nasıl yönetti? Bir sene boyunca kamusal yönden yatırımlara atak vereceğine dair vaatleri vardı. Bunları gerçekleştiremedi. Enflasyonun devamlı artması, faiz arttırımları devamlı artması, Amerikan dolarının devamlı değerlenmesi, Çin'deki kapanmalar, tedarik zincirlerin devam etmesi, Ukrayna harbini Biden tarafından, İngiltere ve Biden tarafından Rusya'ya bir kapı açılması, savaşın da bu kadar uzun süreceğini analistler göremedi. Bu süreç içinde de petrol fiyatları artış gösterdi, gıda fiyatları artış gösterdi, demir ve çelikte de büyük bir artış gösterdi. İhracatı arttığı halde bu artışlar içerideki iç piyasayı büyük bir sıkıntıya sebep verdi. Biden ekonomisi Amerika'nın zayıflama durumuna geldi. 40 yılın en fazla enflasyonu olduğu bir dönemde. Bu da halk tarafından büyük bir oy kaybına sebep olacak. Ara seçimlerde ara seçimleri kaybedecek. Senatoyu, valilikleri ağırlıklı milletvekili sayısı fazla olacak. Oylamada cumhuriyetçiler ağırlıklı olacak. Daha önemlisi olan buydu. Arka arkaya sıralarsak Afganistan olayı var. Demokrat Parti'nin üzerine kalmış bir durum oldu. Apar topar Amerikan askerleri Afganistan'dan çekildi. Kaçarcasına çekildi. Oradaki Afgan, kendileri müttefik olan Afgan halkını bir anda bırakınca kamuoyunu, dünya kamuoyunu ve kendi ülkesinde kamuoyunu büyük bir tepki gösterdi.
Birçok Amerikan askeri orada ölmesi, İkiz Kulelerin vurulması, işte Taliban'ın, El-Kaide'nin oraları yeniden alması büyük bir prestij kaybına sebep verdi. Milliyetçi olan demokratları destekleyen oylar bir anda cumhuriyetçilere yeniden kaymış oldu. Biliyoruz Ukrayna meselesi var. Ukrayna savaşını enflasyon ve ekonomik kriz ortamında yürütülmesi halk tarafından büyük bir desteğe sahip olmadı. Çin meselesi var. Çin'in devamlı büyümesi ve ona karşı belli hamleler yapılmaması, Cumhuriyetçilerin bu yönde hamle yaptığını göstermesi iktidardayken bu dönem yapılmaması halk tarafından oy kaybına sebep oldu. Demokratlara oy kaybı, Cumhuriyetçilere ise oy kazandırdı. Şimdi Temsilciler Meclisi'ni de Cumhuriyetçiler alıp Ukrayna Harbi'ni, Rusya ve Ukrayna arasındaki harbi durdurup bitirmesi başarı elde edecek. Bu da ekonominin yeniden canlanmasına, petrol fiyatlarının düşmesi, demir fiyatlarının, doğalgaz fiyatlarının düşmesine sebep verecek. İç piyasada bir rahatlama sebep verecek. Çin'e karşı müttefikleriyle beraber hareket etmesi, gerekli adımları atması halk tarafından büyük bir destek sağlanacak. Temsilciler Meclisi'ni ve valiliklerin birçok valiliğini aldıktan sonra oy milletvekilleri sayısını arttırdığından dolayı göçmen meselesine değinecek Cumhuriyetçiler ve onda da belli büyük atılımlar yapacak. Bu da halk tarafından büyük bir destek sağlayacak. Pelosi'ye yapılan, ailesine yapılan saldırı kamuoyunda güvensizliğe sebep verdi. Güvenlik sorununa sebep verdi. Bundan dolayı da demokratlardan bir oy kaybı var.
Biliyorsunuz Amerikan Başkanı daha önceki Donald Trump'a yapılan bir ambargo vardı. Kendi medya olarak Twitter, Facebook gibi medya kuruluşları ona ambargo uyguladılar. Kendisini yazılarını karşı kapatıldı. Orada reklam veremez duruma geldi. Kendini izah edemez duruma geldi. Bunu Elon Musk Twitter'ı satın alarak bunu kırdı. Kendisi zaten daha önce Donald Trump zamanında bütün fabrikalarının Teksas'a taşıyacağını söyledi ve öyle yaptı. Kaliforniya'daki demokratlara karşı tepki olarak Teksas'a taşımıştı. Covid-19 salgını sırasında kapanmalarda yapılan salgını engellemek amacı yapılan koruma amaçlı yapılan şeylerin kendi ekonomisi zayıflattığını, işçilerin çalışamaz duruma geldiğini dile getirerek Teksas'a taşımıştı. Cumhuriyetçilere destek vermişti. Demokratlar iktidar olunca ona gereken fonlarda azalttığı için bir taraf olduğunu belli etti. Ve şu an Twitter'ı satın alarak ve kendisi de bir açıklama da yaptı bu ara seçimlerde. Ben cumhuriyetçileri destekliyorum, açıktan söylüyorum. Açık sözlü bir insandır. Rengini de belli ediyor. Çünkü bir devlet fonu var. Bu fonu da veren baştaki insanlar kendisine destek verecek ki daha çok ilerleyecek. Bunu da sağlayan Donald Trump'tu. Yine ona desteğini vereceğini vaat etti. Burada da büyük bir Twitter çok büyük bir kitleye sahip. Donald Trump bir lider. Ekonomiyi kendi iktidarı zamanında toparladı, geliştirdi. Bunun refahını halk gördü birebir. Dirençli bir insan. 2024'te seçimleri alacağına kanaat getiriyorum.
Çin'e karşı büyük bir mücadele verecek. Yani 3. Dünya Harbi'ni de bekleyebiliriz yani bu yönde. Ama bu olmama ihtimali de var. Çin teslim bayrağı çekerse, beyaz bayrağı çekerse mecbur kalınmaz. Evet arkadaşlar, 2024'teki Amerika'daki seçimleri inceliyoruz. Kanaatimiz Cumhuriyetçiler alacak, %57 ile Cumhuriyetçiler seçimi kazanacak. Buna %55, %57 arasında seçimleri alacağını, demokratları kaybedeceğini analizimde görüyorum. İnşallah tutar. Siz de bunu eğer olumlu görüyorsanız abone olabilirsiniz. Alttaki pozitife tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler, hayırlı geceler.